Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için Halil İbrahim Ceyhan'ın özel görüntülerinden yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Arkadaşlarıyla çay molası yapan ve e, Emanet dizisinin setinde en romantik paylaşımlar paylaşan karizmatik oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem görüntülerini ve Sıla Türkoğlu ile olan e, en güzel samimi paylaşımlarını sizler için video haline getirip sunuyorum arkadaşlar. Özel hayatında sık sık paylaşımlar yapan yakışıklı oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini beğendiyseniz kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.